Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi maçtı. Gençlerin ayağına sağlık. İlk maçlarıymış. Bize gol de attılar. Hatta ciddi anlamda burada Hasan'ı ikaz ediyorum. Sert bir dille uyarıyorum. Hani yememesi gereken gollerdi. Bizim defansın da ciddi anlamda hataları var. Gençleri beğendim. Yani kanları hızlı akıyor, iyilerdi. Rakipbul'da uzun zamandır oynamıyorduk. Bayağı ara vermiştik. İyi oldu. Teşekkür ediyorum. Onların ayağına sağlık. Size de sana da özellikle teşekkür ediyorum kardeşim. Seni gerçekten çok seviyorum. Sözü konuşmak isteyen arkadaşım varsa onlara bırakmak istiyorum. Reza.
Öncelikle iyi akşamlar dilerim herkese. Defansa çok fazla top kayıpları yaptık. Defansa çıkamadık. Yediğimiz hataların hepsi defansa yapılan hatalar yüzündendi. Defansa biraz daha top tutabilsek, ileri böyle paslaşarak çıkabilsek, orta sahayı da boş bırakmasak o hatalı golleri de yemeyebilirdik. İki gol de hatalıydı. Basit goller yedik. Yeni bir takıma karşı. Böyle hatalı goller yememeliyiz. Hatalarımızdan ders çıkartıp bunlar üzerine koyarak daha iyi ilerlememiz gerekiyor.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.